Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ve Minecraft'ta önceki bölümde anlattıydık size, Creative'e geçmek zorunda kaldıydık. Onu söylemiştik.
Sıkıştım burada, boğuldum, ölüyorum. Yok yok. Yemek kasıyoruz şu an.
Evet. Ben de şu yemekleri pişireyim en iyisi.
Hayır, ölüyorum. Boğuldum.
Yardım edeyim mi?
Yardım.
Çıkabilirsiniz zorla.
Sıkıştım. Kapat zorluk modunu.
Kapattım zaten.
Ben ölmüyorum açlıktan.
Kapattım işte.
Açlık değil mi sorun? Kafamda şey var, ölüyorum. Suyun içinde mahsur kaldım.
Ben seni göremiyorum.
Yardım, yardım. Öldüm, vay anasını satayım.
Göremiyorum. Nerede?
Lütfen eşyalarımı alma.
Tamam, ben seni bulamadım ki zaten. Geç sen al eşyalarını. Seni bulamadım.
Uf be.
Bulaydım yardım edecektim ama üzgünüm, bulamadım. Iron'ların yanında taşımıyordun değil?
Kaçırdım.
Iron kılıcı.
Zaten kaçırdım. Bir şey olmaz, alırım şimdi hepsini. Suyun içinde öldüm. Allah'tan su da büyük değil daha. Ben iskeleye bayıldım ama güzel oldu.
Evet.
Ha, suyla buranın yeri ayrıdır.
Evet, ayrı.
Görmediydim onu.
İki tane yer yaptım öyle ayrı ayrı. Güzel olsun diye uğraştım.
Bayağı da güzel oldu. Bana göre. Arkadaşlarımız beğenirse bilmiyorum. Ben nefret ettiğim şey Minecraft'ta.
Ne?
Yağmur.
Aynen.
Gene söyleyelim aynı şeyi. Aslında. Senin neydi nefret ettiğin herkes bilir.
Uuu, çok kötü atladım yukarıdan. Ay, zorluk modu kapalıymış. Gittin mi sen yerine?
Kapatma bence zorluk modunu.
Ha?
Gitmedim. Bulamadım ki. Biz nerede hayvan öldürürdük en son?
Dur ben senin yanına geleyim. Bak şu senin evimizin tam zıt yönü. Bak iskelenin şuraya bakan kısmına doğru öldürüyorduk. Ben taş kılıç için eve dönüyordum.
Ha, ben gördüm onu. Ben gördüm. Hatta anladım, anladım.
Videoyu kapattıydık hatta son dakika.
Evet, hemen suda sıkıştım kaldım, öldüm.
Ben biraz diğer adalara gezmeye gideceğim.
Ben de geldim. Tabii bugün değil. Bugün daha hazırlığım var biraz.
Şuraya şuna bir
Büyük bir suda öldüm sanki de.
Ward. Bakalım. O biz tekneyi ters döndürmüşüz. Bakalım önümüze. Çıkabilecek miyiz? Çıktık.
Uf ya, gitti eşyalarım ya. Balsızlık ya, balsız. Gene mi şanssızlık?
Bakayım şimdi burayı test edeyim. Bir daha girebilecek miyiz?
Yardım isterim ben.
Ne eşyaların vardı?
Vallahi suyun içinde bir sürü diamond vardı. Yemek vardı.
Diamond?
Aa, aman ne diamond ya? Iron.
Buldum galiba orayı. Gidiyorum hemen. Evet buldum. Ama berbat bir bölüm gibi gidiyor. Bana göre.
Leave bot. Hop botum dışarı çıkmayacak.
Nereye gidiyorum ben?
Boğulma boğulma boğulma.
Suyun içinde maden. Ve bu, şimdi Minecraft'ta ben anlamadım. Kumlar çok zor kazılır.
Nasıl?
Suyun içindeki.
Evet çünkü boğuluyorsun ya. Elin zor hareket ediyor suda. Bir de sürtünme kuvveti var.
Ha evet evet. Doğru doğrudur.
Ben de onu hiç düşünmemiştim. Şimdi aklıma geldi. Abi akşam oluyor. Sen buldun mu eşyalarını?
Yani bence iyi yap, bulamadım.
Bulamadın.
Bir tane su gölü buldum ama su gölünün içinde de hiçbir şey yok.
İnşallah bulabilirsin.
Acaba gittiler.
Yok yok olmazlar ki 2 dakikada. Abi akşam ne oldu?
Zorluk aç değil herhalde. Ama açınca da eğlenceli oldu. Bence istersen açalım.
Şu anda çok kötü bir zamanda açamayız ki.
Kötü de onlardadır işte eğlencesi. Hiçbir şeyin yok dağlarla.
Evet de
Geberir.
böyle zamanda hiç eğlencesi çıkmaz.
Evet.
Ne yapacağız senin eşyaları?
Siktir et.
Ne eşyaların vardı?
Ya dedim ben sana. Iron kılıcım vardı. Bir de yemekler o kadar.
O kadar.
Evet.
O ayrımları bir türlü ben sana hileyle alırım.
Yok ya ben hile istemem. Kaybettim. Cezasını da çekeceğim. Gene bulurum ben. Hı, bir şey olmaz.
Neyse.
O kadar önemli.
<clears throat> Ve arkadaşlar Modlu Survival'da isterseniz Mine Bot'u da kullanabiliriz. Şu en hızlı robot var ya. Şu bir şey yazıyorsunuz direkt size yapıyor o binayı. Onu eğer istiyorsanız yeni sezonumuzda Modlu Survival'da onu da kullanabiliriz ev yapmak için. Veya
Arkadaşlar bu arada Şubat'ta, özür dilerim sözünü kestim. Şubat tatilinde bu arada hep oynayacağız Burak'la.
yani elimizden gelen her gün.
Ama bayağı video çekeceğiz yani.
Annelerimiz izin vermediği zaman da olacak. Benim dershanem var hele hele.
Sezonu bence bitirir Şubat tatilinde.
Ya çok uzun sürecek gibi geliyor ya bu sezon.
Ama yani
Ya ne yapacak ki? Sıkılacak artık.
ya bence de bu sezon yakında biter.
Ama aslında az video çektik.
Yakında.
Bitmemesi lazım.
Bence bu sezonu en fazla 10-20 videoda bitiririz.
Aynen.
Şubat tatiline kadar.
26 da olabilir.
Şubat tatilinde de şeye başlarız. Modlu Survival.
Yok bence bitiremeyiz. Çünkü bu hafta sonra biter şu hafta gelir. Bugün zaten çok az video çekilecek herhalde.
Yo, en fazla 3-4 tane çekeriz.
Şarjım tamamdır değil. Benim evet. Geçen hava 29'du, kaç tane çektik? 3.
Evet 3. Her hafta 3 tane çekebiliyoruz.
3. 2,5 yani.
Her gün 3 tane çekiyoruz yani. <coughs> Yani arkadaşlar bugün cumartesi.
Ben evi kaybettim.
Zaten attığımızda videonun altında atılma günü de yazıyor her videoda. Yarın da pazar, pazar da atacak zaman bulabilirsek.
Belki. Ben şimdi herhalde atarım ya.
Ailelerimiz izin verirse yarın yine video çekeriz.
Özellikle benim ders çalışmam lazım.
Benim de.
Ama aslında benim sınavlar da bitti. Rahatsın.
Aslında gel biz yatakta yatalım. Sen
Ve ben evimi kaybettim.
gel benim yanıma, ben seni görüyorum şu anda. Hatta senin yanına geliyorum. Gel buraya.
Aman dur.
Arkandayım.
Gözüm şey geldi. Au. Tamam. Arkandasın. Hey. Neyse ben acıktım bana verin değil.
Dur gel bir dakika, dur gel.
Bir saniye.
Gel iki dakika.
Ben burayı beğendim ben ha.
Koşma dur.
Gel. Geldim
Al bir şey attım sana, al. Al attığım şey.
Ha gördüm. Allah yanına geldim. Nereye?
Senin için öldürdüm. Şurada karşında şey vardı ya, domuz eti attım sana.
Turla kaçık herhalde değil. Aldım aldım.
Yo.
Nereye gidelim?
Kapalı. Gel şuraya dümdüz. Evimiz orada. Beni takip et.
Güzel yer aslında buralar. Dümdüz alanlar var falan.
Ya vallahi biz torç yapmamız lazım ha. Şöyle evden uzak.
Ne kömür be kömür. Be ne güzel şeylerimiz vardı.
Kömür.
Ne güzel.
Ve 29 tane kömürüm var. Ne diyorsun? Ne kömüre ihtiyacım var?
Ne yap o zaman?
Yapacağım zaten.
Ama benim eşyalarım kayboldu be. Zengin idik ne güzel be.
Ya çok önemli.
Zengin değildik de gene de iyiydi.
En önemli eşya iron'dı. Başka bir şey var mıydı? En önemli.
Benim <laughs> eşyalar gitti zaten. Şu benimdir o.
Biliyorum.
Ne şimdi? At zorluğu bence. Yatalım at zorluğu.
Bir dakika dur.
Yattım. Olur.
Şimdi.
Sonra yarın sabah halledeceğim.
Bir dakika.
28 oldu şarjım.
Şöyle.
Dakikaya bak.
9 dakika olmuş.
Has.
Bakalım. 4 tane dörtlük ışık yaparsak 16 ışığımız oldu. Tamam, ben yattım.
Ben de.
Bak zorluk modunu açacağım sabah uyandığımızda. Gereksiz eşyaların hepsini bırak, tamam.
Aç.
Açtım.
Yemekleri bırakacağım %100.
Ben vallahi yemekleri yanında taşıyacağım. Ne olur ne olmaz.
Hani kaç tane yemeğim vardı be.
13 tane şey bifteğim var. Normal biftek.
Ben madene gidiyorum vallahi.
Maden mi? Beni bekle bari. Şu derileri bırakalım.
Gel.
Şunları bırakalım.
Kazalım mı yoksa gidelim? Bence kazalım.
Şöyle 3 5 tane.
Kazanım benim ben gel. Sen benim.
Beklersen geleceğim de şu anda bir şeyle uğraş.
Ben hazırlık yapacağım önce. Ne yaptım be ben?
Domuz etlerini bırakalım. Tamam.
Vay Allah'ım. Anasını satayım böyle şey.
Dur. Taşımız var mı hiç? Taşımız da yok ki.
Gene acıktı bu adam. Çok açtın.
Yo, bir tane açtım.
Bir.
Evet.
Ya bir açma be.
İki açarsak çok acıkıyoruz.
Bir de oynayacağız. Koşturma o zaman, ne yapalım? Annem de.
Evet. Hadi kazma kırıldı.
Aha gazma geliyor. Kimin?
Benim. Zaten çok az canı vardı.
Kim aldı?
Aldım ki taş kırabileyim diye.
Gördüm.
Hiç taşımız kalmamış. Taş tarafından yoksunuz.
Madene gidersen.
Şu anda madende normal taş kırıyorum.
Bence bu videolar daha kısa olacak. Bugün. Az çekeceğiz.
10 dakika. Yo, 4 tane bir şey çekeriz bugün herhalde.
Şarjım 28 oldu.
İyi gidiyor. 2 tane videoya dayanmış yani.
50 idi.
Kazma bir şey değil.
50 idi.
15 dakika video çekiyoruz ha. 50'den düşmesi normal.
O da var.
11 dakika olmuş. Biraz sonra yine kapatalım. Artık çekeriz.
Ben hazırım.
Ben daha hazır değilim. Ben daha taş kırıyorum.
Madene gitme hazır değilsin.
Şu anda zaten madendeyim de.
Adam mı acıktı bana fark etmedim. Geliyorum evine yemek varsa.
Bıraktım. Alacaksan bifteklerimden 5 tane al, tamam. Çok fazla almayalım da.
4 tane aldım.
Tamam. Çünkü benim de yemek stokları çok az.
Zorluğu kaçıncı hatırlıyorsun ha?
2.
Koyma peki. Bir şey olmaz. Yavaş yavaş yap döve döve.
En sona koyayım.
Gerekir. Hayır. En sondan bir önceye.
İşte ben de oraya koydum.
Ha ben zannettim. Sen şeye koydun.
Bir dediğimde şey zannettin.
İki dedin ya, ben de dedim ikide nasıl böyle bu kadar şey gider yemek.
Bu kapılarda bir sorun var ha.
Şeylerim bozuldu.
Kapılar kapanmıyor genel. Bakalım. Burada bitirelim istersen videoyu. 12 dakika 13 dakika olmak üzere.
Sen biliyorsun.
Bitirelim, yine çekeriz.
Hep ben söylerdim biraz da sen.
Neyse arkadaşlar, bugünlük yine bu kadar. İzlemeyi ve beğenmeyi unutmayın.
Abone olmayın. Hayır.
Ve abone olmayı.